Dengesiz beslenme. Şişmanlık sadece çağımızda gündeme gelmiş bir konu değildir. Sanıldığının aksine yüzyıllardır tanınan ve yol açtığı kötü sonuçları bile bilinen bir durumdur. Şişmanlık çağlar boyunca sanatta da etkili olmuş. Kimi zaman saadet ve bereketin sembolü olurken, kimi zaman da büyük günahlardan biri veya hırsın sembolü sayılmıştır. Şişmanlık nedir? Estetik bir sorun mu yoksa ciddi bir hastalık olarak mı değerlendirilmelidir? Çok sayıda araştırmacı şişman insanların birçok hastalık yüzünden büyük risk altında olduğunu söylemiştir. Şişman insanların çoğunda beslenme bozukluğu vardır. Bunun sonucunda harcadıklarından çok daha fazla miktarda kalori alırlar. Yalnız bu, şişmanların en fazla yiyen kişiler olduğu anlamına gelmemektedir. Obur kişiler daha çok şekeri düşük, yağ oranı yüksek yiyecekleri tercih ederler. Bazı şişmanlar zayıf kişilerle aynı miktarda besin alsalar bile hareketsizlikten dolayı çok az enerji harcarlar. Şişmanlık, tedavisi çok zor olan bir hastalıktır. Tedavide pasif olarak ilaç kullanmaktan ziyade kişinin aktif olarak tedaviye katılması ve iradesi söz konusudur. Doktorun sorumluluğu ise mümkün olduğunca hastayı desteklemesi ve hastaya yardımcı olmasıdır. Şişman kişiler iradelerini kontrol altına almalıdırlar. Diyet uzmanları diyet yapmanın, kendini disiplin altına almanın gerekliliğinden bahsetmektedirler. Mesela sabahları şekersiz greyfurt suyu, bir dilim kepekli ekmek, kibrit kutusu kadar peynir, öğlen 125 gram ciğer. Eğer ara öğünlerde acıkırsanız, hatta açlıktan gözleriniz hiçbir şey göremeyecek kadar kararırsa sakın umutsuzluğa kapılmayın. Bu durumda buzdolabınızın kapağını açarak sadece havuç ve salatalık gibi çiğ sebzelerden dilediğinizce yiyebilirsiniz.